Konya Sivil Toplum Kuruluşları Platformu tarafından bu yıl 20.si düzenlenen Ufuk Turu çalıştayı sona erdi. 45 ilden çok sayıda sivil toplum kuruluşu temsilcisinin katıldığı çalıştayda 3 gün boyunca İslam Birliği ve Türkiye'nin geleceğine dair konuşuldu.
Şimdi Allah'ın ipine sımsıkı sarılıp.
Birçok farklı oturumda gerçekleşen çalıştayda inancımızın ve medeniyetimizin ortak mirası olan Müslümanların birlik ve beraberlik tecrübesi derinlemesine incelendi.
Hiçbirimizin tek başına bu yıkım karşısında durması mümkün değil. O zaman ne yapalım? Birleşelim.
Programın sonunda Konya Sivil Toplum Kuruluşları Platformu Başkanı Adem Ceylan ve Yönetim Kurulu üyeleri kameralar karşısına geçip çalıştayın sonuç bildirgesini okudu.
İslam coğrafyası tarihsel ve modern dönemde en büyük ekonomik ve medeniyetlerin geçiş noktasında bulunması hasebiyle daima sömürgecilerin ilgi odağı olmuş ve bu da krizlere gebe bir pozisyon üretmiştir. İcraata yönelik stratejik ve kurumsal öneriler ise şöyledir. Artık birlik söylemi söylem aşamasından icraat aşamasına geçmeli. En uzak hedefi merkeze alan bir dil yerine somut, elde edilebilir adımlardan başlanmalıdır. Türkiye sahip olduğu tarihi tecrübe kültürü dikkate alındığında İslam Birliği projesine öncü bir rol üstlenebilecek güçlü bir ülkedir. Türkiye'nin dünya beşten büyüktür tezi, küresel vesayet sistemine karşı fıtri, insani ve İslami bir meydan okumadır. Ve bizler bu sorumluluğun, bu iddianın altını dolduracak işler yapmaya devam edeceğiz.